Arkadaşlar peteklerle ilgili ne yaparsanız yapın, öncelikle yapmanız gereken şey şu iki vananın kapalı olması. Bunları kapalı pozisyona getirmeden kesinlikle ve kesinlikle peteklere dokunmayın. Çünkü yapacağınız herhangi bir hatada borular yerinden çıkabilir ve odanız mahvolabilir arkadaşlar. Onun için şu iki vanayı kapatmanız gerekiyor. Öncelikle peteğin alt kısmına bir tane ufak bir kap yerleştirelim. Şuradan akan suyun onun içine gitmesi için. Şimdi vanamızı petekten ayıralım. Bu işlemi biraz yavaş yapalım arkadaşlar. Çünkü aniden bir su gelebilir. Evet. Gördüğünüz gibi vanamızı ayırdık. Şimdi vanamızı petek borusundan ayıracağız. Borumuzun çizilmemesi için şöyle bir havlu yardımıyla boruyu sağlam bir şekilde tutup vanamızı yerinden sökümünü yapacağız. Gevşedikten sonra elinizle de devam edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi su gelebiliyor. Bundan dolayı arkadaşlar yavaş yapalım yapacağımız işlemi. Şimdi üzerindeki teflonu temizliyoruz. Evet, güzel bir şekilde teflonu en azından şu dişlerden ayırırsak diğer saracağımız teflon görev yapacaktır. Yeni kullanacağımız vana bu. Vanayı bakın soldan sağa doğru çeviriyorsak o zaman teflonumuzu da soldan sağa doğru sarmamız gerekiyor. Şöyle parmağımızın ucuyla tutup soldan sağa doğru. Eğer ters yönde teflonu sararsanız vanayı sıkarken teflon açılacaktır. Ve hiçbir şeyde yaramayacaktır. Sardığınız teflon su kaçıracaktır. Bu ilk e, diş tutması için vanayı çok serbest bir şekilde çeviriyoruz. Hiçbir şekilde zorlama yapmayın. İlk tuttuktan sonra, çünkü orada diş kapması durumunda vanayı bir daha buraya takma şansınız olmayacaktır. Evet, yine boruyu şöyle sağlam bir şekilde tutup vanamızı Borumuza sabitlemeye devam ediyoruz. Evet, son bir tur daha attıracağım. Ondan sonra artık vanamızı peteğimize bağlayabiliriz. Evet. Şöyle tam peteğe göre ayarlayalım ki sıkıntı yaşamayalım. Evet, gördüğünüz gibi tam dişleri karşılıklı getiriyoruz. Ve sonrasında vanamızı peteğimizle birleştiriyoruz. Bunu yaparken güç denemesi yapmayın arkadaşlar çok fazla. Çünkü güç denemesi yaptığınızda zarar verebilirsiniz. Evet, şimdi termostatik vanamızın üst kısmını takıp işlemimizi bitireceğiz. Şimdi vanamızı en yüksek seviyesine alalım. Kısıkta yaparsanız montajı zor olacaktır. Evet, en yüksek seviye biz dört olarak ayarlamıştık. dörde alıyoruz. Ve biraz bastırarak termostatik vanamızın montajını bitireceğiz arkadaşlar. Bunu çok fazla sıkmayın. Evet. Gördüğünüz gibi kapalı pozisyon ve son olarak dört pozisyonuna getiriyoruz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.